Bir varmış, bir yokmuş. Saatin tiktoklarının duyulmadığı, gecenin uykuya yatırmadığı, gündüzün telaşa düşürmediği, yeryüzünden çok ama çok uzaklarda bir bulut diyarı varmış. Pofuduk mu pofuduk bulutlardan oluşan bu diyarda şifacı gökyüzü cinleri yaşarmış. Bu şifacı gökyüzü cinleri asla ama asla duygularını saklamazlarmış. Eğer bulut diyarında işler yolundaysa hava günlük güneşlik olurmuş. Ama eğer iki gökyüzü cini kavgaya tutuştuysa vay haline aşağıdakilerin. Yeryüzü gökyüzünün gazabına uğrarmış, fırtınalar çıkarmış, şimşekler çakarmış. Ama sonrasında fırtına dindikten, anlaşmazlıklar giderildikten sonra gökyüzü cinleri mahcup olur, güneşle birlikte yeryüzü sakinlerine bir gökkuşağı şöleni sunarlarmış. Gökyüzü cinleri rüzgarla, müzikle beslenir, düşlerle, macera dolu yolculuklarla büyürlermiş. Bu gökyüzü cinleri arasında bir tanesi varmış ki adı Çi, huyu suyu biraz farklı, naif, meraklı ve epey oyuncuymuş. Fısıldayarak konuşan ve dokunarak zihnindekileri karşısındakine aktaran bir gökyüzü ferdiymiş. Ve aynı şekilde karşı tarafa temas ettiğinde onların da neler yaşadığını ve düşündüklerini görebiliyormuş. Tıpkı diğer gökyüzü cinleri gibi. Çi düşlerine odaklanmaz, bir yolculuğa çıkmak için gereken cesareti ve kararlılığı göstermezmiş. Mesela büyümek de istemezmiş. Sadece oyun oynamak istermiş. Bulut diyarının ona sundukları kafiymiş. Daha fazlasını istemezmiş. Bazen derinlerde bir yerde bir eksiklik hissetse de sorgulamaz, üstüne düşünmezmiş Çi. Bulut diyarında yaşanmakta olan yaşanıyormuş ama gelecek olandan herkes habersizmiş. Güneşli ve sakin bir günde Çi bulut diyarının herkesten uzak bir köşesinde dans ediyormuş. Ve dans ederken birden kendisine doğru süzülmekte olan bir tüy görmüş. O kadar heyecanlanmış ki yeni bir oyun arkadaşım olacak diye düşünmüş. Ve tüye dokunmak istemiş Çi. Takılmış tüyün peşine. Az gitmiş, uz gitmiş, bir sürü bulut geçmiş. Çi dayanamayıp uzun uzun bir atlayış yapmış ve tüye dokunduğu anda boşlukta kalmış.
Uçsuz bucaksız bir mavi görmüş ve daha neler neler. Tüyle birlikte hızla düşmeye başlamışlar. Bulut diyarı artık çok uzaklardaymış. Çiğ korkmuş. Korkudan titreyen Çiğ tam suya dalacakken bir şey görmüş. Bu bir maskeymiş. Maskeye takılan Çiğ suyun dibini boylamış. Çiğ maskeyle suyun dibini boylarken tüy suyun yüzeyinde cansız bir şekilde yatıyormuş. Maskeye temasıyla suyun içinde neler olduğunu görmüş Çiğ. O kadar üzülmüş ki su sakinlerinin başına gelenleri görmüş. Yeryüzü sakinlerinin suya yaptıklarına inanamamış ve bir anda kendini bir poşetin içinde bulmuş. Çırpınmış Çiğ. Kurtulmaya çalışmış ama nafile. Etrafında bir sürü su sakini onun nereden geldiğini, ne olduğunu çözmeye çalışıyormuş. Ve suda hareketlilik çoğalmış. Her kafadan bir ses çıkıyormuş. Suyun içindeki hareketlilik elbette ki gökyüzünün diğer sakinlerinin dikkatini çekmiş. Keskin duyularına güvenen bir karabatak aniden ve hızla suya dalarak gagasıyla çiği kaptığı gibi çekmiş çıkarmış. Bütün su sakinleri korkudan etrafa kaçışmışlar. Karabatak gagasıyla kaptığı şeyin balık olmadığını anlamış. Hem de daha çiğe temas ettiği anda ve çiğyi bulut diyarına doğru yola çıkarmış. Birden hava kararmış. Bütün bulutlar birbirine yanaşmış ve bütün gökyüzü cinleri bir çember oluşturmuşlar. Neler yaşandığına şahit olmuşlar. Yeryüzünün ve suyun içinde bulunduğu durum korkunçmuş. Tabiat, dünyayı sevme ve koruma bilincini her bir diyarın fertlerine aşılamış oysaki. Sadece bakmak yetmeyeceğinden görmek için çeşitli duyular, yetiler, hisler, organlar nakletmiş her birine. Fakat yeryüzü sakinleri kendilerini öyle meşgul kılmışlar ki, öyle bencil davranmışlar ki artık bir arada mutlu ve huzurlu yaşamak imkansızmış. Ve yapılacak şey belliymiş. Gökyüzü cinleri birbirine tutuşup yere, göğe, suya teşekkürlerini sunup bulut diyarıyla vedalaşmışlar. Sonra koca damlalar halinde gökyüzünden boşalıp yeryüzüne ve suya bir nebze şifa olabilmek adına yağmur olup yağmışlar. Günlerce yağmışlar.